Annenizin, babanızın, çocuğunuzun hayatı için kaç para değer biçersiniz? Çok çirkin, çok zor bir soru, öyle değil mi? Peki en yakın arkadaşınızın hayatı kaç para eder diye sorsalar, buna ne cevap verirsiniz? Büyük ihtimalle bırakın bunlara cevap vermeyi, bu soruları sormak bile içinizi acıtır, canınızı yakar, midenizi bulandırır. Biliyorum çok zor ama sizden rica ediyorum, bir an için bir saniyenizi verin ve size birazdan soracağım sorunun sorulduğunu hayal edin. Ne yapardınız? Nasıl bir tepki verirdiniz? Yine çok sevdiğiniz, ailenizden, arkadaşınız gibi gördüğünüz, canı olan, nefes alan, huyları, karakteri, ruhu olan, hisleri, en önemlisi canı olan, kediniz, köpeğiniz, atınız ya da kuşunuz için bu soru sorulsa ne yaparsınız? Zor değil mi? Çok zor. Ee, ne yazık ki e, ülkemizdeki yasal düzenlemeler yüzünden hayvanlar can değil mal olduğu için bu soruyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Eşim ve ben bu soruyla karşı karşıya kaldık ne yazık ki. Ve zaten köpeklerimiz, yani arkadaşlarımız Django ve Pamuk öldürüldüğü zaman hayatımızın her alanında yer açtığımız, gözümüzden sakındığımız köpeklerimiz öldürüldüğünde canımız çok yandı, hala çok yanıyor. Ve her mahkemede, her duruşmada biz bu acıyı bir daha yaşıyoruz. Ama bize sorarsanız tüm bu mahkemeler, bu duruşmalar, davalar boyunca en çok ne zaman canınız yandı diye sorarsanız sanırım eşim de ben de aynı cevabı veririz. Bize bu soru sorulduğu zaman. Yani Django ve Pamuk kaç para eder diye sorulduğu zaman. Bu soru sorulduğunda zaman durdu. E, her duruşmada ben eşimin hemen arkasında otururum. E, duruş, o duruşmada yine hemen arkasındaki yerimde oturuyordum. Bu soru soruldu. Eşim döndü bana baktı. E, kalbimiz, gözlerimiz, acımız, öfkemiz, şaşkınlığımız bir oldu. Hiçbir cevap veremedi tabii ki. Ne cevap verebilirsiniz böyle bir şeye? Hiçbir hayvan için, sahipli ya da sahipsiz, böyle bir sorunun cevabı olamaz. Önüne döndü. E, bu soruyu yönelten kişi zaten bu sorunun ne kadar zor olduğunu, kendisinin de sormakta ne kadar zorluk çektiğini ama sistemin böyle olduğunu ve sormak zorunda olduğunu dile getiren kişi dedi ki isterseniz biraz düşünün. Size biraz zaman vereyim, sonra cevaplarsınız dedi. Ama bize istediğiniz kadar zaman verin, istediğiniz kadar zaman, biz hiçbir zaman bu sorunun cevabını veremeyiz. Çünkü bu sorunun hesaplanacak, matematiğinin yapılacak bir yanı yok. Bizim anılarımız, hatıralarımız ve hayallerimiz vardı. Django ve Pamuk bizim için paha biçilemez. Her hayvan öyle.
Ama dedim ya, yasal düzenlemeler böyle. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Benim gibi hala ve hep kafası karışık olanlar vardır. Müsaade ederseniz konuşmama şu andaki mevcut durumu çok kısaca özetleyerek devam etmek istiyorum. Türkiye'de hayvan haklarına dair iki tane temel yasal düzenleme var. Birincisi beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu. İkincisi de hayvanların korunmasına dair uygulama yönetmeliği. Her ikisinde de yapılan bütün kötü davranışlar, muameleler, öldürmeler, tecavüzler suç değil, kabahat. Ve her ikisinde de bunun karşılığı sadece idari para cezası. Ama eğer hayvanınız sahipliyse, yani bir karnesi varsa, işte o zaman şikayet etme hakkınız var. Suç duyurusunda bulunabilirsiniz ve belki bir ceza davası açılabilir. Ama hatırlatmak istiyorum, hayvanlarımız can değil mal olduğu için bu ceza davasında da e, yeri çok kolaylıkla doldurulabilecek, mesela bir koltuk gibi, iskemle gibi, zarar görmüş bir araba gibi değerlendirilecek köpeğiniz. Yani o yeri asla doldurulamayacak hayvan dostlarınız zarar görmüş bir araba gibi, yani mala zarar verilmiş gibi değerlendirilecek. Çok acı değil mi? İşte bu yüzden hayvan tecavüzcüleri, hayvan katilleri, hayvanları işkence edenler için olan kanunlar asla yeterli ve caydırıcı değildir. Ve yine aynı nedenle her sene bu güzel ülkede, bizim yaşadığımız, çocuklarımızın en güzel şekilde yaşayacağını hayal ettiğimiz ülkede on binlerce hayvan öldürülüyor, tecavüze uğruyor, işkence görüyorlar, organları yerlerinden çıkartılıyor, kuyrukları kesiliyor, ses tellerini bile söküyorlar, canlarını alıyorlar. Ve bunları yapanlar insanlar. Bizim bunu anlayabilmemiz mümkün değil. Eminim hiçbirinizin anlayabilmesi mümkün değil. Bizim bunu çocuğumuza da anlatabilmemiz mümkün değil. Ve biz zaten çocuğumuza bunları anlatmak istemiyoruz. Biz eşimle çocuğumuz doğduğundan beri e, çabucak yürüsün, en hızlı o yürüsün, işte en çabuk o konuşsun, bir sürü iki dil, üç dil, dört tane dil bilsin. Hani bugünün anne babaları var ya, hiç öyle olmadık. Biz hep dedik ki hayvan sevsin, doğa sevsin, insan sevsin. Biz başka şeyler anlatmak istedik. Mesela ağaç ve yaprak niye yeşil? Çiçekler rengarenk ve o çiçeklerin renklerinin ismi ne? Hayvanlar ahenkle yaşıyorlar ve çok mutlular. Biz bunları anlatmak istedik. Eminim sizler de öyle. Anlatacak şeyler çok farklı ve çocuklara aslında çok da anlatmaya gerek yok. Onlar görüyorlar.
Dediğim gibi bunu bizim anlayabilmemiz ve anlatmamız çok zor. Yaşanan birçok acı olaydan sonra kendi davamızı bir kenara koyuyorum. O hepimizin davasıydı. Gördüğümüz destek için ne kadar teşekkür etsek az. Sosyal medyada, basında. Sosyal medya, basın, küçük açılan kampanyalar, büyük yapılan kampanyalar hepsi çok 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 kıymetli. Ama aslında daha önemlisi var. Biz birileri olarak ne yapabiliriz? Bizler ne yapabiliriz? O kanun çıkmak zorunda. Artık hayvanlar mal değil can olarak kabul edilmeli. O yasa çıkmalı, o düzenleme olmalı ama o süreçte bizler ne yapmalıyız? Hepimizin birilerinden bir şeyler beklediği bir dönemdeyiz ve ne demişler? En tehlikelisi dünyayı birilerinin kurtarmasını beklemek. O yüzden beklemeden biri olarak bugün ben karşınızdayım. Birinin annesi, birinin karısı, birinin ablası ama en önemlisi böylesine bir acıyı yaşamış, zorluklarını bilen, haksızlıklarını bilen biri olarak karşınızdayım. Ve size bir takım önerilerim, tavsiyelerim, nacizane fikirlerim var. Onları paylaşmak isterim. Eğitimin en önemli şey ve eğitim her şeyin başı lafıdır. Zaten hepimiz biliyoruz ve hayatımızda herhalde en kıymet vermemiz gereken cümle. Ailede eğitimle başlamak istiyorum. Ben, eşim, bizim annelerimiz, babalarımız hep hayvanlarla büyümüşler. Evde kediler, köpekler, bahçede, sokakta baktıklarımız, karnımızda uyuyan kediler, biz evden çıkarken uğurlayan köpekler. Ee, kız kardeşim ve ben mesela, karnımız ağrıdığında kedimiz karnımızda yatar, başımız ağrıdığında koynumuzda uyur. Böyle bir evde büyüdük. Eşim, kayınpederim dermiş ki, rahmetli kayınpederim, oğlumun da isim babası, doksan beş yıllık ömrü boyunca hep demiş ki, köpeğiniz olmadan geçen her gün kayıp bir gündür. Ve tüm ömrünü de öyle yaşamış. Hep yanında en yakın arkadaşları köpekleri olmuş. Ama herkes böyle yaşamayabilir. Ortamı böyle olmayabilir. Hayat şartları böyle olmayabilir. E, tercihi böyle olmayabilir. Ama çocuklarımıza hayvan sevgisi, yani evdeki ve ailedeki o ilk eğitimi verirken evimizde hayvan bakmak ve beslemek zorunda değiliz. Bunu çok farklı şekillerde yapabiliriz. Mesela neler yapabiliriz? A V M'lere götürmektense çocuğumuzu barınaklara götürebiliriz. Hayvanat bahçesine, sirke götürmektense barınaklara götürebiliriz. Ve barınaklarda çocukların hayvanlarla bağ kurmasına çok güzel bir yol açabiliriz. Orada sevgiye ihtiyacı olan hayvanları tanıyabilir, vakit geçirebilirler. Çocuklarımızı mesela soğuk havalarda dışarıdaki kedi ve köpekler için kulübe yapmaya teşvik edebiliriz. Onlara bir kulübe yapmanın ailece yapılacak ne kadar keyifli, güzel bir aktivite olduğunu gösterebiliriz, yaşatabiliriz.
Evde artan sofrada yemeklerimiz oluyor. Onları mesela alıp sokaktaki, mahalledeki ya da ormanda barınaktaki hayvanlara götürmenin ne hoş ve güzel bir his verdiğini, bize ne kadar kendimizi iyi hissettirdiğini gösterebiliriz. Tabii bunları sadece çocuğumuza hayvan sevgisi vermek için yılda bir kere, haftada bir kere değil, hayatımızın akışının içinde önce biz anne babaların ve yaşam biçimimizde olmalı ki çocuklarımızın da doğalı bu olmalı. Hepimiz çocuklarımıza mesela harçlıklarını biriktir, paranın değerini bil. Bunu öğretmeye çalışıyoruz, öyle değil mi? O zaman o harçlıklar biriktirdiğinde bir oyuncakçıya koşmayalım da mama alalım, yem alalım. Onları kuşlarla, kedilerle, köpeklerle paylaşalım. Yapacağımız o kadar çok şey var ki ve yine en basit görev aslında hayvanlar konusunda anne babada. Çünkü çocuklar dünyaya geldikleri zaman zaten doğanın, tabiatın bir parçası olduklarını biliyorlar. Hayvanları çok seviyorlar. Çiçekleri, ağaçları, böcekleri, arıları, inekleri hepsini çok seviyorlar. En sevdikleri masalları düşünün. Okudukları kitapları, izledikleri filmleri, çizgi filmleri, oynayıp uyudukları hayvanları düşünün. Neredeyse hepsi hayvan. Oyuncakların neredeyse hepsi hayvan. Yani aslında anlatmanıza gerek yok. Onlar sizi taklit ediyorlar. Anlatarak öğrenmiyorlar. Gördüklerini kopyalıyorlar. O yüzden onlara bunları gösterebiliriz. Çok kolay, hiç zor değil. İkincisi de eğitim, de okul. Okuldaki eğitim belki de en önemlisi ve kıymetlisi. Çünkü çocuğumuzu kendimizce doğru değer yargılarıyla, sevgiyle, saygıyla yetiştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımız en sağlıklı, en iyi, en güzel, en mutlu olsun, en doğruyu bilsin istiyoruz. Kim aksini isteyebilir ki? Ama sonra bir yaşa geliyorlar, onların ellerinden tutuyoruz, taş bir binanın önüne götürüyoruz ve diyoruz ki işte bu senin ikinci evin, burası senin okulun, artık her gün buraya geleceksin. Servis şoförü her sabah seni evinden alacak, götürecek, akşam eve getirecek. Onlarca yeni arkadaşın olacak, hiç tanımadığın, ailesini bilmediğin, huyunu bilmediğin, değer yargılarını bilmediğin. Annenden babandan belki daha çok göreceğin bir öğretmenin olacak, öğretmenlerin olacak. Çok sevip hayran olduğun bir müdür ya da belki de çok korktuğun bir müdürün, hademeler, sekreterler, yani artık sizin çocuğunuzun hayatında kopyalayacağı, taklit edeceği sayısız insan girmiştir. Artık bizler aile olarak çocuklarımızı okulla birlikte yetiştiriyor olacağız. Ve okulda öğrendikleri her şey onların geleceğinin adımları, karakterlerinin mimarisi olacak. Başta anlattığım o sevgi dolu aile tablosu var ya, yapabileceklerimizi anlattık. Dünyanın gerçekleri var. Herkes böyle bir evde, böyle bir yuvada büyümeyebilir. Şartlar, hayat böyle olmayabilir.
Okula gittiklerinde eğer öyleyse hayatları harika. Bu artık onların hayatının bir parçası ve devam ediyor. Ama eğer değilse işte okul öyle düşünmeli. Mesela o hayalini kurduğumuz kulübeyi öğretmenler, müdürler yapmalı okulun bahçesine. Ya da okul gezileri barınakları olmalı. Ya da çocuklara derslerde anlatılmalı harçlıklarıyla yapacakları güzel şeyler. Ya da kantinde, yemekhanede artan yemekleri öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla birlikte bizler bir kaba koymalıyız. Ya da bir kap su bırakmalıyız. Amerika'da ve Avrupa'da okul kitaplarının içinde hayvan sevgisi bir ders olarak işe, işleniyor, okunuyor. Bizde niye olmasın? Ödevlerde, hikayelerde, anlatılan her şeyde hayvan ve doğa sevgisi, onlara duymamız gereken saygı anlatılabilir. Çocuğumuzun yanına kimin oturacağını bilmiyoruz. Mesela o çocuk elinde yarım kalan suyu ağacın köküne dökebilir ya da başka bir çocuk çimlere basıp, çiçeği koparıp, dalı kırıp, kedinin kuyruğunu çekip kahkahalar atabilir. Bilmiyoruz. Öğretmenler çocukların okula kaçta gidip geldiğine, ödevlerini nasıl yaptıklarına, sınavdan ne notlar aldıklarına çok önem veriyorlar ve etmek durumundalar. Ama aynı çocukların bahçede ne yaptıklarına, hayvanlarla, ağaçlarla nasıl bir ilişkileri olduğuna da aynı özenle dikkat etmeleri gerekiyor. Etmemiz gerekiyor birbirimizin de çocukları için. Ve üçüncüsü en önemlisi. Evde, ailede eğitim, okulda eğitim. Peki evde ve okulda göremeyenler, hayatın ıska geçtiği, hayatın daha zor bir sayfasıyla kitabı başlayanlar, işte o zaman toplum olarak, devlet olarak, aile bireyi olarak, başta bahsettiğimiz birileri olarak o insanlara sahip çıkmak zorundayız. Çünkü zamanında kaçırdığımız, dikkat edemediğimiz, ailede ve okulda bu hayvan, doğa ve tabiat sevgisini görmeyenler hepimiz için büyük bir tehlike ne yazık ki. Ya da tehlike olma olasılığı çok fazla. İşte bu noktada hepimizin birbirimizi eğitmesi ve birlik olması gerekiyor. Çocuk istismarına uğrayan e, çocukların evlerinde yüzde seksen sekizinin evinde hayvana karşı kötü muamelenin olduğunu söyleyen adli tıp uzmanı, değerli bilim insanı Sevil Atasoy'un çok kıymetli bir makalesini okudum. E, konuşmamı bitirmeden o makaleden birkaç gerçekle devam etmek istiyorum. Çocuklara karşı, yaşlılara karşı istismarda bulunanlar, eşlerini dövenler, şiddetin her türlüsüne eğilimi olan insanların çocukluğunda ve geçmişinde giderek artan ve çoğalarak devam eden hayvanlara karşı kötü muameleye rastlanmış. Geçmişte yapılan araştırmalar ve yaşananlar göstermiş ki bu insanların acımasızca yaptıkları hislerle davranışlarının hep geçmişinde hayvanlara karşı kötü davranışlar varmış. Seri katillerin neredeyse tamamında önce bu canavarca hislerle gerçekleştirdiklerini hayvanlar üzerinde uygulamışlar.
Psikiyatri alanında çalışanların ve onlara bağlı meslek gruplarında bir kişinin karakter bozukluğu ya da kişilik bozukluğu olup olmadığını anlamada hayvanlara karşı kötü muamele de çok önemli bir bulgu olarak kabul ediliyormuş. Ve daha birçok şey var. Ve elbette ki biz e, hayvanlara karşı kötü davranan çocukların ileride bir katil ya da bir tecavüzcü olacağını söyleyemeyiz. Ama hangi çocukların ne yapabileceğini de asla bilemeyiz. O yüzden toplum olarak bu erken işaretleri çok doğru okumalıyız. Çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bugün o can değil, mal olarak gördüğünüz, gördükleri, kedilere, köpeklere, kuşlara, hayvanlara, bunlara acımasızca yapabilenler, yarın bizim çocuklarımıza, annelerimize, eşlerimize, sevdiklerimize, tanımadığımız, tanıdığımız insanlara bunları yapabilecek insanlar. Ne yazık ki bunun gerçeğini artık anlamamız, bunu kabul etmemiz gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ve bu insanların gerekli cezaları alması için hiç durmadan çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, hepimizin birilerinden bir şey beklediği bu dünyada o birileri biz olalım. Çünkü çocuklarımızın bizden çok daha güzel, çok daha güvenli ve vicdan dolu bir dünyada yaşaması bizim elimizde. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.